Merhabalar, bu videoda size bebek kulak şekil bozuklukları ile ilgili önemli bilgiler paylaşacağım. Kulak şekil bozuklukları için aileler bize oldukça geç vakitlerde, geç zamanlarda arıyorlar. 2 ayından sonra aradıklarında kesinlikle müdahale edemediğimizi söylüyoruz. Kulak şekillendirme en iyi ilk bir ay içinde başladığında iyi sonuç alıyoruz. Başarı oranı çok yükseliyor. Birinci aydan sonra da gittikçe kıkırdak sertleştiğinden dolayı başarı oranımız azalıyor. Kalıplama işlemini her hastaya yapıyor muyuz? Her hastaya yapmıyoruz. Özellikle ilk yenidoğan döneminde 5 günlük, 7 günlük bebeklerin kulak şekilleri ezik, şekilsiz olabiliyor. Bunların bir kısmı doğum kanalında ya da anne karnındaki durumdan dolayı geçici deformiteler olabilir. Bunların düzelenleri ilk 2 hafta içinde düzeliyor. En geç beklenme zamanı ikinci hafta olmalı. Çok ağır deformiteleri ikinci haftaya kadar da beklemek çok uygun değil. İkinci haftadan sonra düzelmeyen deformitelerin kesinlikle bu konuyla ilgilenen doktor arkadaşlarla bir iletişim kurmanızı öneririm. Şimdi burada da bebeklerin kulak deformite tiplerini göstermek istiyorum. Öncelikle normal bir yapıyı kulağa görürsek bir dış halka, iç halka, ortada bir boşluk, konka dediğimiz boşluk ve şurada da iki tane Y şeklinde krus dediğimiz bacaklar var. Şimdi deformite zaten buradan oluşuyor. Bebek kulak şekil bozuklukları sık görülen bir deformite tipi. %2-3 çocukta görülüyor. İlk doğumda %20'ye yakın deformite oluyor. Bunların çoğu düzeliyor ama ilk 2 hafta içinde. 2 ay bekledik düzelmedi dediğiniz zaman biz olumsuz konuşuyoruz. Düzelmez diyoruz, düzelmeyebilir diyoruz. Şimdi sık kullanılan görülen deformiteler de şunlar. Leading deformitesi, bu kulağın üst tarafının katlanmış hali. Bunlar çok sık gördüğümüz deformitelerden birisi. Spoke deformitesi, yelken kulak deformitesi, işte görmüş olduğunuz gibi böyle kenarlarda bu Y'ler dışarıya doğru taşmış. Konkal krus deformitesi, bu da çok atlanan bir deformite. Böyle kulaklar olabiliyor. Bunlar sertleştiği zaman kulağa kepçe yapabilir. Bu helikal rim dediğimiz yapışıklıklar, bunlar açılıyor. Özellikle ilk bir ay içinde gelirse bu çocuğun kulağı normal bir kulak haline gelebilir. Gömük kulak deformitesi de, bu da ilginç bir deformite. Aslında kulağın yapısı normal, ancak kulağın üst kısmı derinin altında, saçlı derinin altında. Bunları uzun süre 6 aylık, 7 aylık çocuklarda bile düzeltme imkanımız var. Karma bir sürü deformitenin bir çocuğun kulağında olduğu deformite, kulak memesi kalkıklıkları en zor düzelen deformiteler bunlar. Bunlar özellikle ilk bir ay içinde başvurulursa çok daha iyi sonuç alıyoruz. Ve kepçe kulak.
Şimdi bu uygulama nasıl yapılıyor? Şöyle, önce bir saçlar kesiliyor. Sonra aparat yerleştiriliyor. Bantlar çıkarılıyor. İç parçalar yerleştiriliyor ve kapağı kapatılıyor. Yaklaşık bir ay boyunca kalıplama işlemi devam ediyor. O kalıplama bittikten sonra da bir 10 gün evde takip prosedürü yapılıyor. 40 gün kulağında bir şey oluyor. Bu süreçte çocuğun kulağı duymaya devam ediyor. İşitmesi engellenmiyor. Bebek emmesi, uyuması, beslenmesinde herhangi bir problem olmuyor. Zaten doktorunuzla hızlı bir iletişim halinde, kolay bir iletişim halinde olursanız bu kalıplama işleminde çok bir sorun yaşamazsınız. Bebek bazen kusabilir, bu sıkıntı yaratabilir. Çok hareketlenebilir, kalıbı çıkarabilir. Ondan dolayı en iyi zaman ilk bir ay diyoruz. Birinci aydan sonra başarı oranı gün geçtikçe azalıyor. Çok sık sorulduğu için ve çok sık da yanlış bilgiler bilindiği için işte büyüyünce düzelir, biraz daha bekleyin düzelir cümlesini özellikle ilk 15 gün için doğru olabileceğini, ancak bunların da çok şiddetli deformitelerde 15 günde beklenmemesi gerektiğini, hafif orta deformitelerin yavaş yavaş ilk 15 gün içinde düzelebileceğini tekrar vurgulamak istiyorum. 15. günden sonra düzelmeyen deformitelerde kesinlikle doktorunuzla iletişim halinde olmanız ve doktorunuza bu deformitenin düzelip düzelmeyeceği hakkında sormanız gerekiyor. Benim bu konuyla ilgili vermek istediğim bilgiler bunlardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.